Merhaba, bu videoda size el yapımı aromaterapi kremlerinden bahsedeceğim. Bu kremi benim arkadaşım yapıyor. Sponsorlu içerik diyebilirim. <laughs> Earthy el ve vücut kremi. Earthy markasını da kendisi yarattı ve e, aldığı aromaterapi eğitimiyle tamamen vegan, çok güzel, doğal, organik ürünler yapıyor. Bu kremi de bize hem tanıtmamız hem kullanmamız için hediye gönderdi. Lavantalı. Gerçekten el yapımı ve doğal ürün olduğu için e, bu özellikle mesela üç ayda tüketilmesi gereken bir ürün. Kesinlikle hani e, koruyucu maddeler vesaire içermiyor. İçindekileri hemen okuyorum. Kayısı çekirdeği yağı, jojoba yağı, şeba yağı, tıbbi lavanta uçucu yağı, bitkisel gliserin, E vitamini, su, e, ay yaşlanmışım görmüyorum resmen, bitkisel koruyucu var içinde. Ben bir banyodan sonra kullandım. Yani özellikle banyodan sonra sürersen güzel olur demişti. Bütün gün lavanta koktum. Böyle lavanta bahçesi gibi <laughs> dolaştım etrafta. Gerçekten çok güzel. Daha önceki videolarda <laughs> anlatmışımdır. Ben öyle çok kremdi bilmem neydi çok anlamıyorum. Dolayısıyla hani şunu şöyle yaptı böyle yaptı diyemeyeceğim ama koku olarak çok güzel. Bütün gün lavanta koktum. Ve krem olarak da en azından şunu söyleyebilirim ki tamamen doğal ve herhangi bir katkı maddesi içermediği için güvenle kullanabileceğiniz bir krem. Hani yumuşak, evet tabii ki bütün kremler gibi yumuşak bir şekile getiriyor insanın vücudunu. Bir tane de bize el kremi göndermişti. O böyle iyice limon kokulu ve pütürüklü bir kremdi. Onu da sürdüğüm zaman böyle inanılmaz her yer limon limon kokuyordu ve yani ellerim gerçekten bir ara çatlamaya başlamıştı. Havalar bir ara çok kar olmuştu ya, o zaman çok iyi gelmişti. Bu kremi de Instagram sitesi var. Aşağıya linkini bırakacağım. Instagram sitesinden özel siparişle alabiliyorsunuz. Fiyatı elli lira artı kargo ya da kargo dahil olsun derseniz altmış beş liraya gönderiyor. Üstündeki etikette altı ay diyor ama kendisinin söylediği çok e, el yapımı ve organik bir ürün olduğu için üç ayda bitirmen gerekiyor bunu dedi. Vegan ve doğal ürünlerle ilgileniyorsanız ve el kremi, vücut kremi arıyorsanız tavsiye ederim. Bir Instagram sayfasına bakın. Çok güzel gerçekten, e, işte mesela oda spreyi yaptı bize, canlandırıcı oda spreyi, el kremi, bu da işte vücut kremi vesaire. E, sürekli kendini geliştirip yeni ürünler tasarlıyor. Hoşunuza gideceğine eminim. Fiyatları da çok makul yani, hani özellikle ben hediye alacağım zaman da bir araştırmıştım. Aromaterapi ürünleri gerçekten çok pahalı. Hani bu ürün için elli lira çok makul, çok uygun bir fiyat. Tavsiye ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Like bırakmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Teşekkürler. Hoşça kalın.